Göz sağlığında modern teknolojiler ameliyat korkusunu ve iyileşme süresini minimize eden yenilikçi çözümler sunmaya devam ediyor. Peki No Touch lazer tedavisi nedir?
No touch lazer gözün ön kısmı korneaya, yani saydam tabakaya hiç dokunmadan, yani bir kesi yapmadan, bir tabakaya kaldırmadan uygulanan bir lazer sistemidir. Ne farkı var diğer lazerlerden? Biz diğer lazerlerde LASIK, LASEK, Femto ve Smile'da gözün ön kısmından bir tabakayı kaldırıyoruz, kesiyoruz. Ardından lazer yapıp bu tabakayı yapıştırıyoruz. No touch lazerde ise hiç dokunmanıza gerek yok. Hiçbir şeyi kesmenize, hiçbir şeyi kaldırmanıza gerek yok. Gözünüzün ön kısmında miyop, astigmata sebep olan düzensizlikleri lazer ışığı hiç dokunmadan buharlaştırıyor ve pürüzsüz bir yüzey elde ediyor. No touch lazer diğer lazerlerden farklıdır bu yüzden. No touch lazerde komplikasyon, hastayla doktoru karşı karşıya getiren sıkıntılar daha az ortaya çıkıyor. Bu nedenle risk sevmediğim için no touch lazeri daha çok tercih ediyorum.
No Touch lazer tedavisi diğer lazer tedavilerine kıyasla daha konforlu ve hızlı bir şekilde uygulanabiliyor.
No touch lazer diğer lazerlerden biraz daha hızlı yapılıyor. Niye? Çünkü gözün ön kısmından tabaka kesme aşaması yok no touch lazerde. Bu nedenle kişiden kişiye göre değişmekle beraber otuz saniye ile altmış saniye arasında değişir. Her bir gözün süresi bu. Oldukça hızlı bir lazerdir ve bence en önemli artısı hasta kalktığı anda görmeye başlar no touch lazerde. E, bu da önemli bir fark bence. Hekim ne kadar kalifiye, işini iyi yapan bir hekim olursa olsun, cihazlar ne kadar donanımlı olursa olsun bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir lazer sistemlerinde. Sıkıntı sebeplerinden en sık karşılaştıklarımız gözün o ön kısmını kestiğimiz zaman oluşan sıkıntılardır. Kestiğimiz o dokunun kopması, kırışması, enfeksiyonu çok az görülen ama görüldüğü zaman doktoru da hastayı da yoran problemlerdir. E, no touch lazerde biz gözün ön kısmını kesmediğimiz için bu tipte sıkıntılarla karşılaşmıyoruz. İkinci bir problem ise o dokuyu kesebilmek için gözü bir aletle vakumluyoruz. Bu vakum nadir de olsa gözün arkası sinir tabakasına yırtıklara yol açabilir. E, no touch lazerde biz bu vakumu da yapmıyoruz. Bu nedenle en sık karşılaştığımız sıkıntılar no touch lazerde yok. Bütün lazerlerde olduğu gibi doktorunuzun önerdiği damlaları düzenli kullanmanız gerekiyor. No touch lazerde farklı olarak ilk üç ay güneşten kendinizi güneş gözlüğüyle korumalısınız. Artı beslenmeye dikkat etmek, yeterli su içmek, gözü ovalamamak iyileşmeyi kolaylaştırır. Ancak ilk bir iki gün yanma batma olabileceğini unutmamak gerekiyor.